Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese tekrar tekrar sevgi ve saygılarımı sunuyorum. 4 Temmuz Salı Kocaeli yarış programımıza tekrar sizin karşınızdayım. Evet, Kocaeli'de 10 koşulu bir programımız. 2 altınımız olacak. Tüm yarış severlere herkese bol şanslar diliyorum sevgili dostlar. Evet, koşularımıza geçelim. Videomun altında beğen butonuna yorum bırakarak da bana destek vermiş olursunuz. Beğen butonuna da basarak bana destek verirsiniz. Sevinirim sevgili dostlar. Evet, geçelim koşularımıza. Birinci koşu saatlerimiz 16.45'i gösterdiğinde bir maiden koşuyla birinci altılı ganyanımızın açılışını yapıyoruz. 3 yaşlı Araplar 1400 metre kuma çıkıyor. 12 safkanımız yer alacak. Birazcık hızlı tempo vererek başlayalım. Evet, ilk şansı Kafkaser'le başlayacağız. O da Mustafa Çiçek eşliğinde Bursa'ya zaten yarış hayatına Bursa'da başladı. 3 çim yarışı vardı. 4. 3. ve 2. Şimdiki startını yani Kocaeli'de alacak. Kuma çıkacak. Mustafa Çiçek'le etkili bir koşu gelmesini bekliyorum. İlk tercihim 4. İkinci atımız 2 nolu Bitirim Kral Muhammed Mir Bilgin eşliğinde. Kocaeli'de ilk startını şartlı bir de 1200'de o zaman Onur Yıldız'la start alıp bir üçüncülük elde etti. Muhammed Mir Bilgin'i deklere görüyoruz ilk defa. 2'yi mutlaka yazacağız. 3 nolu Gecenin Gölgesi Oza Enes Boz'la eşliğinde üçüncü kez buluştu, mutlaka değerlendiriyoruz. Sonra 9 nolu Yaşar Soy Mehmet Kaya ile ikinci kez buluştu. Zaten kendi safkanları bir türlü yani istediği yarışları tam yapıyor. Maydana veda edecek. Bu zamana kalması hayretler içerisindeyiz. Yaşar Soy'u da mutlaka değerlendireceğiz. Ve de son olarak Altınoğlu Özkan kardeşler diyeceğiz. Tolga Yıldız da ilk startını Kocaeli'de 1200'de maalesef bir beşincilik elde etti ama bu beşinciliği ben kesinlikle ölçü almadığım bir koşu. Ben ikinci startına daha etkili koşacaktır. Mutlaka Özkan kardeşleri de Tolga Yıldız'a bir çarpı atmak doğru olacaktır. 4, 2, 3, 9 ve 6 şeklinde oluşan bir sıralamamız oldu. Evet, geçelim ikinci koşu. Şartlı 2 dişiler ama 2 yaşlı İngilizlerin 1200 metre kuma çıkıyor. Birinci beşlik ayarımız başlıyor. 7 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, koşuya baktığımız zaman Leyloş Hanım'ı biraz daha seri gördüm burada. Ona 7 nolu safkanı Çetin Ok'la eşlik edebilir. İzleyip göreceğiz. Burada 1 nolu Leyloş Hanım diyeceğim ben. Okan Gökçe eşliğinde zaten 5 kere Okan bindi bu safkanı sevgili dostlar. Her startı Bursa'daydı. Şimdi Kocaeli'ye geliyor. Leyloş Hanım'ı da mutlaka değerlendireceğiz. İlk tercihim benim. İkinci atım 4 nolu Aygü Ülşah diyeceğiz. O da Fırat Aslan'ı ilk defa deklere görüyoruz. Her koşuda 6.lık 7.lik olsa da Kocaeli pistinde yaptı bu 6.lıkları.
Şimdi İstanbul'da bir yedinciliği var. Yarın iyi bir koşu gelecektir. 4 ikinci tercihim. Üçüncü atımız 2 nolu safkanımız. O da üstünde Yusuf Aktaş'ı görüyoruz. İlk defa deklere mutlaka değerlendireceğim. Ve de 3 nolu safkanımız Şero Nene diyeceğiz. O da Adem Aslan eşliğinde ilk defa piste çıkacak. Onda Kocaeli son işi Kocaeli'de yedincilikle ayrılmıştı. Aslında Kocaeli pistinde tanıyan bir safkanımız. Bakalım nasıl bir sonuç elde edecek. Üçü de değerlendireceğiz bu koşuda sevgili dostlar. Evet, 1, 4, 2 ve 3 benim bu koşudaki sıralamam ikinci koşuda. Evet, geçelim 3. koşu. Handikap 16, 3 yaşlı İngilizler 1200 metre kuma çıkıyor. 7 safkanımız yer alıyor. Dörtlü ganyanımız başlayacak. Evet, koşuya baktığımız zaman tempoyu belirleyecek. 5'te 7 nolu Çaka ve de 5 nolu safkanın o da Fatih Rüstem Bebek eşliğinde kulvar 7 dış kulvar avantajında Çaka'da bir kulvar avantajında Selim İpek'le ikisi yani bu yarışı süratlendirecek gibi görüyoruz. Tabii ki son koşusunda Hamidin o da Mustafa Çiçek'le 5'te 3 yaptılar. İzmir pistinden yakinen tanıdığımız bir safkan sevgili dostlar Kocaeli'ye geliyor. Formda geliyor. 3 benim ilk tercihim. İkinci atım 5 nolu safkanın Fatih Rüstem Bebek'le çıkıp liderliği alırsa <clears throat> pardon arkadaşlar, bir çırpıda bitirebilir. O da Adana ve Ankara'dan tanıdığımız bir safkan Kocaeli'ye geliyor. 5 ikinci tercihimiz. Sonradan 4 nolu Adal Tolga Yıldız'da ve de 2 nolu safkanımızda onu da zaten yaptığı üst üste koşuların ardından Şanlıurfa'dan yakinen tanıyoruz. Gerçekten çok çok etkili koşuları var. Bursa pistinde çim yarışlarında maalesef kötü performans sergiledi. Kocaeli'de koştuğu son koşusu handikap 16.500'e 8. likleydi. Şimdi Adem Aslan'la Ferit diyeceğiz. Ferit yardımcıların zaten safkanı. Yarın özeli birinciyle uzanabilir. Dikkat diyeceğiz bu safkanın da 3, 5, 4 ve 2 benim bu koşudaki sıralamam. 3. koşuda bu şekilde oluşacak. Evet, geçelim 4. koşu handikap 15, 4 yaşlı Araplar 1700 metre kum. 6 safkanımız yer alıyor. 7'li plasa ve 1. üçlü ganyanımız da burada başlıyor. Evet, burada Banko ismimiz olacak. Evet, baktığımız zaman Esen'in oğlu Kürşat Yılmaz eşliğinde piste çıkıyor. Son yaptı Bursa pistinde şartlı 3'ü kazanmıştı Onur Yıldız'a. Demir Bey, Ardahan, İzmir Efes'i bunlar da vardı. Demir Bey ikinci, Ardahan üçüncü lükle ayrılmıştı. Piste Esen'in oğlu kazanmıştı. Onur Yıldız'da şimdi Kürşat Yılmaz'ı görüyoruz. Ama benim burada Banko tercihimi Altınoğlu Köroğlu diyeceğim ben. Adem Ceylan eşliğinde piste çıkacak. Son yaptı. Kocaeli işinde gerçekten çok çok iyi bir koşu çıkarttı. 59 kiloyla Muhammed Mirbilgin'e son başak kazanmıştı. Sonlarda gelip Asteroid falan iyi safkanlar vardı sevgili dostlar. Gerçekten Gencetay, Dilanur, Ufuk Baba, yani iyi safkanların arasında güzel bir ikincilik elde etti. O gün için tabii ki favoriydi ama ben o kadar pek önemsemediğim bir koşu. Yani koşuyu da kazanmasını bekliyordum ama olmadı. Kısmet bugüneymiş diyeceğiz. Ben Altınoğlu, Köroğlu diyeceğim ben sevgili dostlar. Benim banko ismimdir. Banko olarak değerlendireceğim. 3 ile 5'i de arkasına bağlayıp bir ikili deneyeceğim 4. koşumuzda. Evet, geçelim 5. koşu handikap 14 3 ve Kore İngilizler 2000 metre kuma çıkacak. 10, 11 safkanımız yer alıyor. İkinci altılı ganyanımız başlıyor 5. koşuyla itibaren. Evet, sıralamamız şu şekilde oluşacak. 3 nolu safkanımız Nevzat Avcı'yla, 4 nolu safkanımız Kuyruklu Yıldız Sinan Özen eşliğinde, 2 nolu Buldozer olacak 3. tercihimiz. 6 nolu safkanımız Onur Atmaca'yla ve de 9 nolu safkanımız da bu arada kendisi satılık sevgili dostlar. Yani şöyle baktığımız zaman kaç paraya satılıyor bakalım, 100.000 TL civarında bir fiyat biçilmiş bir takıt yavrusu. Tolga Yıldız'da etkili bir koşu gelmesini bekledim. Son ismim olacak. 3, 4, 2, 6 ve 9 5. koşudaki sıralama. Evet, geçelim 6. koşu handikap 15, 4 ve Kore Araplar 1400 metre kuma çıkıyor. 12 safkanımız yer alacak. 1 nolu Fadik'le 12 nolu Hanım Sultan ekür olarak piste çıkıyorlar. İkinci beşli ganyanımız başlayacak. Evet, buradaki sıralamamıza şu şekilde oluşacak. 3 nolu Topuklu FM diyeceğiz. İlk tercihimiz o da Berkan Gökçe eşliğinde. İkinci atım 4 nolu Buzpınarı Tolga Yıldız'la. Sonradan 10 nolu Eğilce Muhammed Mirbilgin eşliğinde. 2 nolu Hoşgör Adem Ceylan'la ve de 1 nolu Fadik diyeceğiz. O da Sezer Çelik eşliğinde piste çıkıyor. 12 nolu safkanımızda ekürü avantajı da var. 3, 4, 10, 2 ve 1 benim 6. koşudaki sıralamam bu şekilde. Evet, geçelim 7. koşu bir meydanı 3 yaşlı Araplar 1400 metre kum. İkinci dörtlü ganyanımız başlıyor. 11 safkanımız yer alacak. Evet, burada da benim banko ismim olacak. O da ilk startında güzel bir ikincilikte ayrılan Mahsum Demirbaş eşliğinde piste çıkacak olan Altınoğlu safkanımız yarın benim banko ismimdir. İlk startı Kocaeli 1200'deydi. Şimdi 200 metre uzayan mesafede ben daha da etkili koşacaktır ve de koşuyu kazanmasını bekliyorum. 6 benim bankomdur.
Evet, rakip hanesine bir nolu Hilal Zamanı diyeceğiz. O da Levent Taptik eşliğinde dördüncü kez buluştu. O da yaptığı Bursa ve Kocaeli işinde arka arkaya bir üçüncülük hanesine yazdırdı. 6'ya rakiptir. İkili için 1 ve de 10 nolu Safkan'ın Mehmet Kaya'yla ikili için cazip isim olduğunu düşünüyorum. 6 bankon 1 ile 10 ikili için isimler. Evet, geçelim 8. koşumuza. Kısa vade 6-3 yaşlı İngilizler 1400 metre kum 6 safkanımız yer alıyor. İkinci üçlü ganyanımız başlıyor bu koşuyla itibaren. Evet, koşuya şöyle baktığımız zaman yani tempoyu belirleyecek Tatanga gözümüze çarpıyor Mustafa Çiçek'le bir kulvar çekme avantajıyla. Yani 4 1-2 adım öne çıkıyor ama benim ilk tercihim olacak. Eğer bu gruptan sıyrılırsa, liderliği alırsa belki de arka grubu uyutup bir beyaz bayrak aynı yarışı yapabilir. Benim ilk tercihim. İkinci atım bir nolu safkanımız yaptı. İki koşusunda da birini Kocaeli'de son koşusunu kazandı Mustafa Çiçek eşliğinde. Şimdi Mustafa Çiçek'i 4 nolu safkanın üstünde görüyoruz. İstanbul'da 1500'ü kazandı. Harika bir koşu çıkarttı Vedat abi işte. O gün için sürdürerek favoriydi. Kazanması normal sonuçtu. Bir buna ciddi rakiptir. İki nolu Kızım Çınar. Mehmet Kaya'yı üstünde görüyoruz. Mutlaka değerli Ankara şimdi 2000'de bir dördüncülükle ayrıldı ama İzmir'de harika koşular çıkarttı üst üste. İzmir pistinde aşina bir safkanımız, iyi koşan bir safkanımız. Bakalım Kocaeli işinde nasıl bir sonuç elde edecek, mutlaka değerlendireceğim. Ve de 3 nolu Talha Paşa diyeceğiz. O da son koşusunu Kocaeli'de 2000'de şartlı 5'i Mertcan Çelik eşliğinde kazanmıştı. Yine Mertcan Çelik'i üstünde görüyoruz. Mutlaka değerlendireceğimiz son ismimiz olacak. 4, 1, 2 ve 3 8. koşudaki sıralama. Evet, geçelim 9. koşu. Altılı ganyanımızın 5. ayağına tekabül ediyor. İkinci altılı ganyanımızın 5. ayağı kısa vade 6, 4 ve Kore Araplar 2000 metre kum 7 safkanımız yer alacak. Evet, burada da sıralamam şu şekilde oluşacak. 2 başta olmak üzere adamım diyeceğiz Nevzat Avcı'yla. Gerçekten yaptığı son iki koşusu çok çok başarılıydı. O da İzmir pistinden yakından tanıdığım bir safkanın, bakalım Kocaeli işinde nasıl bir sonuç elde edecek. İyi koşacaktır. İki ilk tercihim. Bir nolu Sungurlu, sonradan Altınoğlu, Korkmaz Efe ve de 3 nolu Berat'ım diyeceğiz. Yaptığı son koşusunda gerçekten uzun mesafeyi bitirebilir mi dedik. Bitirdi. Kumbey o gün için çok çok favoriydi. Ama Eray Çizik'le iyi bir koşu çıkarttı ve de koşuyu kazandı. Şimdi Tolga Yıldız da yine sürpriz yapabilir. Dikkat diyeceğim. Üçü de es geçmeyeceğim. 2, 1, 6 ve 3 şeklinde oluştu benim bu koşudaki sıralamam.
Evet, geçelim 10. koşumuza. Altılı ganyanımızın son ayağı maiden bir koşuyla kapanışı yapıyoruz. 3 yaşlı Araplar 1400 metre kum 12 safkanımız yer alacak. Evet, burada bizim sizlere önereceğim ilk tercihim 12 nolu safkanımıza başlayacağım ben. Adem Ceylan eşliğinde Aprant arkadaşımıza. Sonradan 4 nolu safkanın Büyük Menderes diyeceğiz Nevzat Avcı'yla. İlk startı güzel bir ikincilikle ayrıldı. Sonradan 6 nolu Koçerim diyeceğiz Halil Polat'la. Sonradan 8 nolu safkanımız Mehmet Kaya eşliğinde. 11 nolu safkan Nikita'ya da dikkat diyeceğiz. İlk defa kuma çıkıyor. Cemal Paso ile etkili koşacaktır. Yani 12, 4, 6, 8, 11 çizgi diyeceğiz. İki tane bomba sürpriz isim önereceğim. 2 nolu Baba Ömer Muhammed Mirbilgin'le ve de 9 nolu Zar Zor diyeceğiz. Bunu da Cemal Caner Yıldırım eşliğinde bu safkana da dikkat dileyen arkadaşlar bu iki safkanı da es geçmeyebilir. 12, 4, 6, 8, 11 çizgi 2 ve 9 çok çok sürpriz isimler. Dikkat diyeceğim bu safkanlara da. Evet, Kocaeli programında benim bu şekildeydi. Herkese bol şanslar diliyorum. Yazdığımız safkanlar ganyan olsun. Hem Ankara hem Kocaeli programı için herkese bol şanslar. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlar. Bol şanslar.